Göz sağlığı genel sağlığımızın önemli bir parçası olup göz sağlığına dikkat etmek yaşam boyu net ve sağlıklı bir görüşe sahip olmamızı sağlar. Peki toplumda en yaygın görülen görme bozukluklarından biri olan katarakt nedir?
Katarakt normalde saydam olması gereken göz merceğinin çeşitli nedenlerle saydamlığını kaybetmesiyle ortaya çıkan bir durumdur. Göz merceğini fotoğraf makinesinin objektifine benzetebiliriz. Objektif kirlenince, nasıl fotoğraf makinesinin objektifi kirlendiği zaman nasıl film tabakası üzerine net bir görüntü oluşmaz ise göz merceğimizde çeşitli nedenlerle saydamlığını kaybettiği zaman gözün retina dediğimiz tabakasında net bir görüntü oluşmaz. Biz bulanık görmeye başlarız. Bu duruma biz katarakt diye isimlendiriyoruz.
Katarakt genellikle yaşlanmaya bağlı olarak ortaya çıksa da doğuştan da gelebilir.
Katarakt her yaşta görülebilir. Bebek doğduğu andan itibaren katarakla da doğabilir. Travmaya bağlı olarak her yaşta görülebilir ama konu olan durum 55-60 yaşından sonra ortaya çıkan yaşlılık kataraktı. Kataraktın kesinlikle ilaçla, damlayla bir tedavisi yoktur. Yavaşlatılması veya durdurulması söz konusu değildir. Katarakt oluştuğu zaman eğer görmemizi bozuyor ise, bizim konforumuzu bozuyor ise tek tedavisi ameliyatla yapılmaktadır. Burada da genellikle standart kullanılan fakoemülsifikasyon dediğimiz fako yöntemiyle yapıyoruz. Zaman zaman bunu lazer yardımıyla da destekleyerek bu ameliyatımızı yapabiliyoruz. Katarak ameliyatından sonra hastalarımıza yaklaşık 4 hafta süreyle damla kullanmaları gerekiyor. İlk 5 gün gözlerine sabun, su, herhangi bir şey kaçırmamaları gerekiyor. Banyo yaparken dikkat etmeleri, boyundan aşağısını yıkamaları gerekiyor. Yurt dışından, özellikle Avrupa ülkelerinden çok sayıda hasta müracaat etmekte. Bunun nedeni de kullanılan merceklerin, ameliyat sırasında kullanılan ekipmanların kaliteli olması ve bu işi yapan hekim arkadaşlarımız da bu konuda çok tecrübeli olması ülkemize tercih edilmesini sağlıyor. Katarak ameliyatı ne derece basit bir ameliyat gibi gözükse de bu konuda tecrübe çok çok önemli. O yüzden tecrübeli hekimler tarafından bu işlerin yapılması ve ülkemizde bu işin bu şekilde tecrübeli hekimler tarafından yapılıyor olması bizim tercih edilmemizi sağlıyor.